Bayan Kavanagh, iyi misiniz? Christian Grey.
Ben Anastasia Steele. Bayan Kavanagh grip olunca benim gelmemi rica etti.
Anladım. Siz de mi gazetecilik öğrencisisiniz?
Hayır, İngiliz Edebiyatı. Kate ev arkadaşım.
Dediğim gibi sadece 10 dakikam var. Lütfen oturun Bayan Steele.
Teşekkür ederim. <clears throat> Hazır mısınız?
Siz hazırsınız.
Ben bu söyleşi Öğrenci Gazetesi'nin mezuniyet özel sayısı için.
Evet, bu yıl törende mezuniyet konuşmasını ben yapacağım.
Siz mi? Yani ben biliyorum. <clears throat> Böyle bir imparatorluk sahibi olmak için çok gençsiniz. Acaba başarınızı ne?
Başarımı neye mi borçluyum?
Evet.
Ciddi misiniz?
Evet.
İş demek insan demektir. İnsanlar konusunda hep iyi oldum. Onları ne motive eder, ne teşvik eder, ilham verir bilirim.
Ya da sadece şanslısınız.
Bence ne kadar çalışırsam şansım o derece artıyor. Başarımın anahtarı yetenekli kişileri keşfedebilmem ve çabalarını doğru yönlendirmem.
Yani kontrol delisisiniz.
Her şeyi kontrol etmeye özen gösteririm Bayan Steele.
Pekala. Şirketinizin önceliği iletişim sektörü olarak görünüyor. Ancak Afrika'nın pek çok yeri dahil olmak üzere sayısız tarım projesi de yürütüyorsunuz. Buna özel bir tutkunuz diyebilir miyiz? Dünyadaki fakirleri doyurmak yani.
Akıllıca bir iş. Sizce değil mi?
Bu konuda pek bilgim yok. Merak ediyorum da. Acaba kalbiniz gösterdiğinizden daha büyük olabilir mi?
Bazı insanlar benim bir kalbim olmadığını söyler.
Neden öyle diyorlar?
Çünkü beni iyi tanırlar. Devam edin.
İş dışında ilgi alanlarınız var mı?
Çeşitli fiziksel olaylara ilgi duyarım.
Evli değilsiniz. Aa, 4 yaşında evlat edinilmişsiniz.
Bu halka açık bir bilgi zaten.
Özür dilerim, ben bunu.
Gerçek bir sorunuz var mı, Bayan Steele?
Evet, üzgünüm. Gay misiniz? <laughs> Bu burada yazıyor, ben sadece...
Hayır, Anastasia. Gay değilim.
Çok özür dilerim Bay Gray. Kate bazen böyle
Özel hayata girer.
meraklıdır.
Peki ya sen? Neden kendi merak ettiğin bir şeyi sormuyorsun?
Az önce beni çok iyi tanıyanlar var demiştiniz. Neden bu doğru değilmiş gibi hissediyorum?
Bay Gray, sıradaki toplantınız konferans odasında.
İptal et lütfen. Daha bitirmedik.
Tabii efendim.
Hayır, hayır ben gidebilirim. Zaten sorun değil.
Seni daha iyi tanımak isterim.
Hakkımda öğrenilecek pek bir şey yok.
Edebiyat öğrencisiyim demiştin. Seni edebiyata aşık eden kim? Charlotte Bronte mi, James Hardy mi yoksa Jane Austen mi? Söyle.
Hardy.
Jane Austen diye tahmin etmiştim. Mezun olduktan sonra planın ne?
Sadece finallerden geçmeye çalışıyorum.
Sonra?
Sonra buraya yerleşmek istiyoruz. Kate'le.
Burada harika bir staj programımız var.
Buraya uyum sağlayacağımı sanma. <laughs> Bana baksanıza.
Bakıyorum.
Bay Gray'in ofisi.
Umarım istediğin her şeyi almışsındır.
Sanırım sadece 4 sorumu cevapladınız.
Anastasia.
Christian.